Fırın kullanmadan yapabileceğiniz tam bir misafir pastası hazırlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Bir paket yani 24 tane kedi dili bisküviye ihtiyacımız var. Büyük boy dikdörtgen borcam için hazırlayacağız. Çok pratik, herkes kolaylıkla hazırlayabilir. 1 su bardağı da süt var burada. Kedi dili bisküvileri önce süte bandıracağım. Daha sonra da tepsinin içerisine sıralayacağım. Sütün içerisinde çok fazla bekletmeyelim. Arkalı önlü bir tur attırmamız yeterli olacaktır. Hızlı bir şekilde tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Çok az bir süt kaldı. Hemen şöyle üzerine gezdiriyorum. Hemen üzerine muhallebisini hazırlayalım. 1 litre süt, oda ısısında bulunan bir süt kullanıyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Bir paket şekerli vaniline ihtiyacımız var. Kullandığım tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta kullanacağım. Mısır nişastası ya da buğday nişastası hiç fark etmez. Evimizde hangisi varsa o nişastayı kullanabiliriz. Ocağa götürmeden önce pütür pütür olmaması adına güzelce karıştıralım. Daha sonra orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Pürüzsüz, çok lezzetli bir muhallebi oluyor. Bakın böyle kısa bir süre içerisinde muhallebinizi hazırlayacaksınız. Sıcak muhallebiyi kedi dili bisküvilerin üzerine dökelim. Her tarafı eşit yayılması için spatula yardımıyla düzleştirelim. 2 su bardağı süt ile birlikte bir paket çikolatalı sosu hazırlayalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım ve çikolatalı sosumuz hazırlanmış olacak. Sıcak çikolatalı sosu hemen muhallebinin üzerine de döküyorum. Yine her tarafı eşit yayılması için spatula yardımıyla düzelteceğim. Vaktiniz yoksa en az dolapta 2 saat, vaktiniz varsa bir gece önceden buzdolabına yapıp hazırlamanızı tavsiye ederim. Ben şöyle bir gün sonra son durumu da sizlerle paylaşacağım. Önce üzerine bol Hindistan cevizi, daha sonra da biraz da toz Antep fıstığı serpiyorum. Hem çok lezzetli, hem çok pratik, hem de çok çok hafif bir tatlı. İlk kez deneyecek olanlar dahi kolaylıkla bu tarifi hazırlayabilirler. Dilediğiniz büyüklükte ya da küçüklükte dilimlerini ayırabilirsiniz. Hemen şöyle bir dilim çıkarıp dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ve pastam hazır. Çayın kahvenin yanına çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Denerseniz lütfen soru, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.